Evet arkadaşlar. Felaket, felaket, felaket. Felaketi yaşıyoruz. Şimdi oldu mu enişte? Buradan mastarımızı alıyoruz. Nereden bakacağız? Dostum harikasın ya. Yemin ederim harikasın. Arkadaşlar şimdi hataları sıralayacağım size. En büyük hata kot farkını biraz daha az bir şey girmesi lazım işte.
Vuracağız bunu, vuralım biraz.
Az bir şey, az bir şey enişteciğim.
Biraz vuralım.
Evet enişteciğim.
Az bir şey vuralım.
Az bir şey vuralım.
Şey, balyoz.
Evet arkadaşlar, kot farkı hesaplayamadığımız için bu dipte, toprağın dibinde kaldı. Vuruyorum enişte.
Hı, sonra?
Ah. Bakalım.